Şimdi sabah paylaştığım videoda e, dedim ki işte bu kendi kendine hareket edemeyen, işte sırtını illa bir yerlere dayayarak bir şeyler bir şeyler hayatını yaşama, yaşamını idame ettiren kadınlar ve erkekler için dik durun dedim. Dik durun, dik durun. Şimdi bunu bazı arkadaşlarım birilerine falan geçiriyorum zannetmiş. Hatta bir kişiden, bir, bir, bir arkadaşımdan şöyle bir mesaj aldım. Ebru, Ahmet'le alakalı sorun mu var? Şimdi ben okuyunca şok oldum tabii. Ya Ahmet eşim. Şimdi eşimle alaka dik duramayan veya işte sırtını bir yere yaslayamadan durabilen veya duramayan bir adam, bir erkek zaten değil. E benim hayatımı idame ettirmemdeki en büyük desteğim maddi ve manevi olarak. Çünkü şu anda hiçbir şekilde çalışmıyorum. Tamamıyla e, tüm ki benim nasıl bir hayat sürdüğüm herkes bilir. Tüm her şeyimi karşılayan eşim. Şimdi böyle bir mesaj alınca da dedim ki yani insanların kafasına demek ki böyle bir şey oluştu. Bunu da bana mesaj olarak geliyor yani doğal olarak. Değil arkadaşlar. Bu yakın çevremle de alakalı değil, olanlar var. Ama kendi özel dünyamda zaten beni bilirler. Ben çok güçlü bir kadın, kadınımdır. Ne kocama yaslanırım, ne bilmem neye yaslanırım. Bir Allah'ın kuluna yaslanmadan ben bir ömür geçiren bir kadınım. Eşimin tamamıyla hayatımdaki e, olan şeyi, duruşu benim için hep manevidir. Ha maddi olarak ben bu adamı tabii ki tırtıklıyorum. Kocama yok. İstediğim gibi istediğini harcayabilirim. Ama kocamın bana yaslanmış olduğu hiçbir şey yok. <laughs> Çünkü bu adam çalışıyor ve yani yıllardır kendi parasını kendi kazanan bir adam. Kaybettiklerini de ben babamın evinden değil, kendi kazancını kaybetmiş bir adamdır. Orası da zaten beni eşi olarak bile ilgilendirmiyor. Ne kaybettiyse kendisiyle alakalı sorunlarıdır. Ben sadece eş olarak üzülürüm. Ama hani bu boşanmış veya kocası başında olup her şeyini ama her şeyini hep etrafındaki insanları kullanarak bir şeyler yapan, ziyanlık yaratan insanlar için söyledim. Böyle insanlar hep etrafınızda var. Benim de var. Ya evli gazoz kapağını açamayan kadınlar biliyorum. Evli, evli yani. Akşam kocam gelsin de gazoz kapağımı açsın. Allah senin belanı versin. Yani sen bir gazoz kapağını açamayacak kadar kadın olmuşsan zaten ya ben bu dünyada kendimi koyacak yer bulamıyorum. Hani kadın olarak baktığım zaman. E erkek olarak da bakıyorum. Erkekler de böyle bir ziyanlık, sepetlik. Yani böyle bir ağlamak. Bu insanlardaki zaten o ağlama, açım, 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 param yok, param yok, tokum, tok. Ya tokluğunuzla, açlığınızla benim bildiğim büyüklerimizin söylediği insanın kendi içindedir. Bu bu kadar dile, bu kadar buruna vurulmaz. Ayıptır ya. Yani İşte dul bir kadın eşinden boşanmış veya gebermiş her neyse. Ee, ay benim şu şeyim var, bunu halletmem lazım da tek başımayım da. Ya ben dul olsam ben bu lafı söylemeye erinirim. Ben tek başımayım da bilmem neyim de benim arkamda önümde kimse yok. Ya benim arkamda önümde kimsenin olmasına gerek yok. Ben bu hayata tek başına mücadele edip tek başına hükmedecek güçte bir kadınım. Ben bir kadının benim arkamda önümde hiç kimsem yok lafını söyleyen hiçbir kadına saygım kesinlikle olmuyor bakın. Hakikaten bunun ne adamı ne erkeği ne kadını. Hiç kimseye bu tarz bir saygı duyamıyorum. Ve bana göre çok böyle basit, böyle basitçe bir yaşam tarzının insanları bunlar. Ya hani maddi açıdan zorluk çekersin, anlarım. Bunda çok güçlük çekersin ama dilinin aslarıyla böyle utanarak bir şey yaparsın, söylersin. Ama benim önümde arkamda insanım yok. İşte ben şöyleyim, ben böyleyim, ben böyle dulum, ben böyle yetimim, ben böyle öksüzüm. Ya yu Allah belanızı versin ya. Nasıl insanlarsınız? Ağlamayın kardeşim, ağlamayın. En altlarda da olursanız dik durmanın erdemliğini yaşayın. En üstte de olursanız dik durun. Yani olduğunuz seviyenin ve olduğunuz yerin dik duruşunu kendinize bir vazife edinin lütfen. Hiç kimsenin sırtına yaslayıp bir hayat idam ettirmeyi aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Ben bunun için yazdım onu ve e, her zaman da bu lafımın arkasındayım. Ben bu yaşıma kadar hiç kimseyi hayatımda bir dayanak olarak görmedim. Eşim dahil. Bu adamın parasını yiyorsan kocam olduğu için ben yıllarca çalışmış bir kadın. Yıllarca köpek gibi çalışmış bir kadın. Şimdi keyif sürüyorum. Allah aşkına biraz erdemli olun ya. Kadını da adamı da biraz erdemli olun. Biraz dik durmayı öğrenin. Midem bulandı sizin gibi insanlardan. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.